Ve Süper Lig'de Trabzonspor deplasmanda Eyüpspor'la 0-0 berabere kaldı Bordo Maviller ve Abdullah Avcı dönemi sonrası ilk maç yine beraberlik, 2 maç ve 2 puanla milli araya gitti Trabzonspor. Diğer tarafta Eyüpspor ise 4 maç ve 8 puanla iyi de bir başlangıçla milli araya gitti. Onlar da hemen her iki takımın ilk 11'ini oradan oyuna geçelim. Arda Hoca'dan net bir 4-1-4-1 gördük. Dörtlü savunmanın önünde Melih, hemen önlerinde Miço ile beraber zaman zaman Emre Akbaba, zaman zaman Samu Saiz sağ ve merkezi değişerek oynadılar. Solda Ahmet Kutucu, en önde Thiam 11'i tamamladılar. Diğer tarafta bugün geçici olarak görevde olan İhsan Derelioğlu'ndan ise Trabzonspor'da net bir 4-2-3-1, zaman zaman Draguş'un öne geldiği, Cihan'ın kenara kaydığı hibrit bir 4-4-2 de gördük. Dörtlü savunmanın önünde Lundstram Okay, Cihan'la beraber sağda Draguş, solda Orsic ve en önde Enis 11'i tamamladılar. Şimdi abi Trabzonspor için bu sezon en az üzüleceği puan kaybını yaşadı diyebiliriz. Çünkü Trabzonsporlu belki de bütün taraftarların, hatta yönetimin bile bu maçı takip ederken kafasında en az bu maç kadar önemli olarak gördüğü, bir soru işareti olarak gördüğü konu Trabzonspor'un hocası kim olacak? Hatta yönetim bile belki de bu maçı izlerken bir yandan yeni hoca adaylarıyla görüşüyordu. Ya işte Şenol Güneş olabilir, Fatih Tekke olabilir. Yabancı ihtimali var mı bilmiyorum. Yani varsa da bilmiyorum. Şu an öyle bir şey çıkmadı ya da ben okumadım, görmedim. Bir kere Trabzonspor Abdullah Avcı'dan kurtuldu abi. Bunun için bir oh bir kere yani her şeyden önce. Ve İhsan Derelioğlu ile beraber gerçekten çok dağınıklaşmış, savruklaşmış, sezona moral anlamında çok kötü girmiş olan bu takım ligin şu ana kadarki en iyi organizasyon, bak hücum savunma dahil en iyi oyun organizasyonuna sahip takımlarından birine karşı geldi deplasmana ve hani çok da deplasman değil belki ama maç Kasımpaşa stadında oynandı. Eyüplü seyirci de vardı mutlaka. Burada bu oyuna rağmen ki maçı net Eyüp hak etti diyebiliriz. Trabzonspor için beraberlik gerçekten şu ortamda kötü bir sonuç değil abi. Çünkü Trabzonspor'da oyuncular da her ne kadar saha içinde olarak bu maçı kazanmak isteseler de, ki istemişlerdir çok doğal. Trabzonsporlu oyuncuların dahi, İhsan Hoca'nın dahi kulübede, ki yönetimi falan zaten söyledim, kafası şu milli araya bir girelim, yeni hocamız bir gelsin, şu 10-15 günü mini bir kamp süreci olarak yeniden lige hazırlık olarak görelim. Daha Trabzonspor 2 tane maç oynadı. Yani Trabzonspor'un fikstürü öyle bir denk geldi ki hem bay haftası, bir hafta bay geçtiler, hem de Kayseri maçıydı galiba, ertelendi. Bu Avrupa'da playoff'lar oynanacaklardan sanki çok ihtiyaçları varmış gibi, hani Trabzonspor Sangalen'i elesin diye Galatasaray Young Boys'u falan eleyecek diye maç erteliyoruz abi. Saçmalık ama mantıken bir çerçeveye oturtulmasını şöyle söylemiştim. İsviçre Ligi'nde de maç oynanmamıştı. Yani işte Young Boys'a, St. Gallen'le ve Lugano ile oynayacak takımlarımız. Hani İsviçre Ligi'nde de ertelendi, biz de erteleyelim mantığına gitmişlerdi. O yüzden bütün bu saha dışı teknik direktör değişikliği ve milli araya doğru giderken ki o mental yeniden hazırlanma sürecine bir an önce geçme isteği hani kafalarda olmuş olabilir. Trabzonspor için çok kötü bir maç oyun olarak. Yani Eyüp maçın her daha bir kere mükemmel bir hazırlık, maç hazırlığı. Hem toplu hem topsuz oyunda Trabzonspor'a karşı Arda Turan oyunun, futbolun bugününde gerekli olan en temel özellikleri, Arda Hoca diyelim hatta, sahaya yansıtıyor abi. Nedir? Topu kaptırdıktan sonra hemen pres, artı top Eyüp'teyken, kaleciden dahi oyuna başlarken hedefsiz pas asla yok. Mutlaka bir çizilmiş, çalışılmış, herkesin prese rağmen kendini boşa çıkartarak antrenmanda çalışıldığını anladığın şablonlarda topla geriden çıkma oyunu ve rakip yarı sahaya da yerleşildiğinde, sete yerleşildiği zaman abi zaman zaman birebirler, zaman zaman hareketlilik ve boş koşular üzerinden rakibi açabilme çabası. Arda Hoca bu yapıyı ilk 4 hafta itibariyle Süper Lig'in bence en oturmuş takımlarından biri Eyüpspor. Hangi kadroyla yapıyor abi? Sağ bek Tayfur, sol bek Umut Meraş, stoperlerden biri Robin Yalçın, önlerinde tek merkez orta saha, tek altı gibi kullandığı Melih ve Emre Akbaba ile beraber yapıyor. Yani birçok eski jenerasyon ya da çok iyi olmayan hocalara falan eline geçse şu kadro, her basın toplantısında ağlarlar ve şu anda Eyüp'ün 4 maçta 1 puanı falan vardı. Sorulduğunda da ne yapalım arkadaşlar, işte kadroyu görüyorsunuz falan filan derlerdi abi. Arda Hoca'yı diyelim tekrar, diğer yeni jenerasyon hocalardan ayıran inşallah bu olur. Eldeki malzemeyle modern oyunun gerektirdiklerini hakikaten Eyüp'ün oynama çabası, oyunu oynama isteği her zaman tabii ki yapamıyorlar. Ama yarışan takım oyun yapısı abi. Yani topu kaptırır kaptırmaz önde bir baskı pres, herkes bir anda topa doğru koşuyor. Doğru yerleşerek topla çıkmaya çalışırken pres olsa bile vurmamaya çalışıyorlar ki yani Berke'nin ayağı iyidir zaten. Topu fena kullanmaz kaleci olarak. Claro iyi bir stoper. Onları ayırıyorum yani Micho iyi bir oyuncu. Ön tarafta Thiam, Saiz, Ahmet Kutucu iyi oyuncular. Chatzigiovanis tam Süper Lig oyuncusu. Tam. Yani hamle o açık geniş alan lazım olduğunda içeri atabileceğim bir oyuncu. Seçler zaten geçen seneden beri kullanıyor. Bruno öyle. Ve en önemli hamleyi yaptılar bence. Melih yerine Jonjo Shelvey'i kadroya kattılar. Burada Eyüp'le ilgili şimdi Beşiktaş ve Fenerbahçe kadrosunda çok kullanılmayan oyuncuları düşünüyorum. Çok aklıma birisi gelmiyor. Aklınıza geliyorsa yorumlara yazın abi. Ama Eyüp kadrosu için Galatasaray kadrosundan mesela Samu Saiz'in merkezde oynadığı senaryoda ya da Emre Akbaba'nın yerine bir Eyüp Aydın ya da Arda'nın biraz daha sağ kenardan içeriye doğru 10 numara gibi, kenar oyun kurucu gibi kullanacağı rolde Yusuf Demir veya arkada Robin Yalçın'ın yerinde bir Metehan Baltacı hamlesi Eyüpspor'un oyununa ciddi katkı sağlayabilir. Oyuna katkı sağladığı için Arda oyunculara bireysel özellikleriyle orantılı rol ve görevler verdiği için modern oyunun gerektirdiği şekilde abi oyuncuların da bireysel gelişimine ciddi katkı sağlayabilir. O yüzden Galatasaray ihtimal varsa Eyüp Aydın, Yusuf Demir ve Metehan Baltacı'yı kiralama işini Eyüpspor'a düşünmeli. Yani Fenerbahçe'den düşünüyorum, belki Ryan Kent olabilir. Beşiktaş'tan düşünüyorum, hakikaten aklıma gelmiyor ki zaten Beşiktaş kadrosu eksik. Yani Beşiktaş'ın Demir Ege olabilirdi ama Demir Ege'yi galiba başka bir yere veriyorlar. Demir Ege mesela buraya cuk olurdu. Ben ligde kiralamak istediğiniz özellikle genç oyuncularınızı ligin bir oyun planı oturtmaya çalışan, toplu topsuz oyunda bir şeyler üretmeye çalışan, yani topla beraber top yaparak, pas yaparak oynayan, topsuz oyunda prese öncelik veren, pres yerleşimine öncelik veren hocalara verdiğinizde hem oyuncu devamlı oynar hem de gelişir abi. Mesela Demir Ege'ye Eyüp'e verebilirdi Beşiktaş. Ya da Galatasaray, işte söylüyorum hani Eyüp Aydın buraya verilebilir. Yusuf Demir falan beraber ama Melih gayet iyi maç oynadı. Melih'in yerine gelen Shelby mükemmel bir hamle. Arda'nın geriden çıkma oyununu dediğim gibi Berke'nin de ayağı iyi. Claro da fena top kullanmıyor. O merkez omurgayı iyi sağlayacaklardır. Ama Trabzonspor'a karşı abi şimdi Trabzon basmaya çalışıyor ki 4-4-2 basmaya çalıştı Trabzonspor. Bazen Cihan öne, Draguş kenara, bazen Cihan kenara, Draguş öne. Abi her topta çıktılar. Yani 3 hemen Melih geliyor, hemen Miço geliyor top almaya. Emre Akbaba'dan falan hareketli bir şekilde pres kıracak şekilde sahaya toplu oyunda yerleşim verimi alıyor abi Arda Hoca. Ki hakikaten Emre Akbaba artık, yani Emre Akbaba, Tayfur Bingöl, Robin Yalçın, Umut Meraş, bunlar alternatif oyuncular, rotasyon oyuncuları yani. Hani Saiz, Miço güzel, arkadaş Shelby çok iyi. Bir sağ kanat, iki bek, bir de belki santrafor alternatifine falan bayağı iyi takım olur. Eyüpspor tabii bir de stopere milli ara sonrasında, yani milli ara boyunca transfer dönemi devam edecek. Zaten milli aranın en büyük gündemi transfer olur. Özellikle Anadolu takımlarının şu tahta mahta işlerini çözün abi. Transferlerinizi yapın. 4'er 5'er 6'şer 7'şer neyse doğru düzgün para da harcamadınız. Düzgün kadrolar kurun. Şu lig rekabetçi bir şekilde ilerlesin. Eyüp'ün, Arda Hoca'nın oyun planı, oyun fikri, zihni Eyüp yönetiminden daha fazla transferi ve daha potansiyelli, kaliteli oyuncuları hak ediyor. Diyelim, tebrik edelim milli araya gittiği süreçte. Geçelim Trabzonspor'a. Şimdi dediğim gibi Trabzonspor'un oyun anlamında konuşulacak çok fazla bir şey yok abi.
Oyuncular da dahil. Az önce söylediğim gibi kafalar, yeni hoca kim olacak? Bu milli ara sürecinde biz yeniden bir hazırlık fikrine girelim. Daha da zaten ligde 2 maç oynadık. 2'de beraberlik aldık. Evet, puan kaybettik mi? Evet. Ama mesela Fenerbahçe'de puan kaybetti. Beşiktaş da bugün birazdan başlayacak maçta puan kaybedebilir ya da zaten herkes ilerleyen <laughs> süreçte puan kaybedecek. O yüzden puan kaybı odaklı, eyvah şampiyon olamayacağız bu sene odaklı bakmak yanlış abi. Trabzonspor için. Trabzonspor'un öncelikli yükü Abdullah Avcı'ydı ve kurtuldu. Bunun bir rahatlamasına, bir keyfine varmak lazım. Eyüp maçıyla ilgili İhsan Hoca'ya da muhtemelen hocam sen hani İstanbul'a götür takımı. Şu maçı da bir oynayıverin zaten hani bizde işte hoca görüşmeleri, Şenol Hoca, Fatih Hoca, belki yabancı hoca falan devam ediyor. Şu maçı bir bitirelim havasında gelmişti Trabzonspor. Oyunla ilgili konuşuruz abi. Mendy stoper olmaz. Lundstram Okay olmaz. Okay Mendy olur. Lundstram Mendy olur. Çünkü Okay Lundstram olduğu zaman iki tane 5 metrekarede falan oyunu oynayan ya da 10 metrekarede oynayan ve pasör temelli, top rakipteyken de rakibi koştur koştur presle değil, hareketlilikle, mobiliteyle, atletizmle değil, karşılayıp doğru pozisyon alıp sert müdahaleyle bozmaya çalışan oyuncu. İki tane bence aynı oyuncu abi. Yani oyun kurucuya ihtiyacın varsa da, savunma önü kesiciye ihtiyacın varsa da Mendy Lundstram olur. Okay Mendy o da olur. Ama Lundstram Okay olmuyor abi. Bu bir. İki, hibrit 4-4-2 planını beğendim. Ama elimde Muhammed Çam varsa, ki artık Muhammed Çam'ın bu kadroya adapte olması lazım. Şu santrafor işini artık çözdü Trabzonspor. Banza geldi. Şimdi Banza arkasında Muhammed Çam'la beraber sağda Cihan, solda Orsic. Güzel bir yapı. Trezeguet'den çıktı Trabzonspor. Bu arka tarafta da Okay Mendy, Savic'le beraber Denswil işi, işte Eren ya da Barisic, bence Barisic yani imkan olduğu sürece Barisic abi. Ve sağda da işte Malheiro ile beraber Trabzon 11'i, Uğurcan zaten çok iyi girdi sezona. Ha, ciddi iyi girdi Uğurcan. Trabzon 11'i artık tamamlanıyor. Tek soru işareti benim gene beklentim o yönde. Denswil'in yerine Batagov da artık 11'e geçmeli. Batagov, Savic, Barisic, Malheiro, Okay Mendy'nin önünde Muhammed Çam, Cihan, Orsic ve iyi bir Banza ile beraber, ki Banza müthiş iş. Zaten hani ne kadar müthiş iş olduğunu şöyle anlayın abi. Yanlış hatırlamıyorsam hani transferin tam doğru hatırlamıyorum diye temkinli konuşayım. Banza'nın opsiyonu 25 milyon euroydu. Yani kiralık ve opsiyonu da varsa galiba 25 milyon euro ya da opsiyonu mu düşürmeye çalışıyorlar? Öyle bir şey olması lazım. Banza tam olarak Süper Lig modeli, savruk ve hayvani bir 9.
Yani tam Süper Lig modeli abi. Fatih Tekke gibi, yani Fatih Tekke de gelse, Şenol Hoca da gelse bu ikisi, özellikle Fatih Hoca, hani Fenerbahçe deplasmanında Alanyaspor maçında da gördük. Santrafor'u işin içine dahil ediyor mutlaka. Yani Santrafor biraz stoperlerle cebelleşmesini istiyor. Sadece gelsin derine bağlantı olsun değil. Santraforları stoperle boğuşturtmayı seviyor. Banza o işi de yapacaktır. Ekstra skorunu da yapacaktır. Trabzon'un hani tadı damağında kalma işi olabilir. Banza gerçekten milli ara dönüşü ritmini erken bulursa çok iyi izler. Bir de Trabzon'un bir avantajı şu. Avrupa'sı yok abi. Lig kupa. Arada bay haftasını da geçti. Sadece iki tane maç oynayarak milli araya gidiyor. Keşke ya başkana en çok kızılacak nokta şu. Yani Sangalen'e elenmesi beklenir mi abi Trabzonspor'un? Şu mudur Ertuğrul Başkan yani? Sangalen'e eleseydi Abdullah Avcı devam edebilirdi. Bir problem yoktu yani. Bu mudur abi? Bundan çıkan sonuç bu ya. Gerçekten iyi yönetilmedi Trabzonspor'un Abdullah Avcı süreci. Ta en başta Rapid Wien'e elendiğinde gönderilmesi gereken bir süreç. Trabzon bugün konferans ligindeki takımları gördük abi işte. Kopenhag var. Hani Fiorentina var. Chelsea var. Tamam, Chelsea'yi sayma. Yani Trabzonspor'un yarı final oynamaması için bir sebep söylesenize abi bana konferansta. Çeyrek final oynamaması için bir sebep söylesenize. Bunun Cihan Çanak gibi, Muhammed Çam gibi, belki Draguş gibi ki Draguş'la Orsic artık değişerek oynayacaktır sol kenarda. Hani Maleiro'nun arkaya yeni aldığım Batagov'un zaten piyasası olan Mendy'nin, Enis'in falan rol aldığı dönemlerde ne kadar Trabzonsporlu oyuncuların değerini yükselteceği, elinde bir anda asetler olacağı. Yani futbol ekonomisinin pazarda pazarlayabilme üzerinden Avrupa kupalarının önemi. Konferans ligi de konferans ligidir abi. Chelsea var ya. Öyle böyle Chelsea var. Sangalen'e geçseydi Abdullah Avcı tamamdı yani değil mi Ertuğrul Başkan? Olacak iş değil abi. Öyle bir şey olur mu ya? Korkunç kararlar Trabzonspor'u maalesef Avrupa'dan uzak bir şekilde izlemiş olacağız. Onun dışında yani Trabzon için şu kadar kötü bir maç. 0-19 gol beklentisiyle bitirdi Trabzonspor ve hani sadece 3 değişiklik yaptı İhsan Hoca ki ikisi 87'de Poyraz'la Çam 87'den sonra geldi. Sadece Enis Bardi hamlesini yaptı içeriye doğru. İlk yarı 0-0 gitti. İkinci yarıda hemen 54'te Arda Hoca'dan çok beğendim abi hamleyi. Emre Akbaba'nın yerine Bruno girdi. Beğenmemin sebebi şu. Ahmet sağa geçti. Saiz merkeze geçti. Hocalarda şöyle bir saçmalık var. Oyuncu değişikliği için sanki kural belli dakikaların seçilme zorunluluğu kılıyormuş gibi. Yani abi ilk 45'te oyuncu çıkmaz. İşte ikinci yarı bir 15 dakika bakmak lazım. 60'ta 65'ten sonra. Abicim 54'te de oyuncu değişir. 41. dakikada da oyuncu değişir. 24. dakikada da oyuncu değişir. 24 dakika az mı abi? Sen 90 dakika içinde 24 dakika top oynuyorsun, 25 dakika. Beğenmeyip hamle yapabilirsin. İlk yarıda hamle yapmama işi benim çok tuhafıma gider hocalarda. Yani o ilk 30 dakika mesela abi yarım saat ya. Son yarım saat için hamle yapıyorsun. İlk yarım saat sonrasında niye hamle yapmıyorsun abi? Erken değişiklik işi mutlaka dahil olmalı hocaların repertuarına yani. Emre'yi 54'te aldı hoca. Ondan sonra Saiz ve bir Tayfur'u kenara aldı o taraftan. Tayfur kenara geldi. Bu tarafta Dorukan, bu tarafta da Şeşler oyuna dahil oldular. İlk hamlesi Cihan Çanak Bardi'ydi hocanın. Draguş kenara gitti. Bardi gene merkeze geldi. Melih'le Thiam çıktılar. Yerlerine Chassis Giovannis ve Turgay girdi. Diğer tarafta da Orsic'ten Enis Destan kenara geldiler. Ve Poyraz Efe'yle Muhammed Çam oyuna girdiler. Draguş gene sola doğru gitti. Çam böyle sağdan içeri kırılarak maçı 0-0 bitirmiş oldu Trabzonspor. Dediğim gibi Arda Hoca için toplu oyun, topsuz oyun, eldeki malzemeye oranla mükemmel bir ilk 4 hafta beklentilerin ötesinde diyebiliriz. Ve kesinlikle ve kesinlikle bir stoper, iki merkez orta saha ki Shelby'yi aldılar, hadi bir tane alsınlar abi. Bir merkez orta saha, bir stoper, bir de kanat tarafına bir hamleyle gerçekten Eyüp ki bence fazlasını bile yapacaklar. Yani Eyüpspor belki de çok daha fazla bir hamle yapacak. Transferde dediğim gibi Anadolu takımlarının transferi bence milli arada başlayacak. Milli arada bitmeden de bitiyor zaten transfer. Galiba 13. bitiyordu. Hani bu milli arayla bu pazartesiden itibaren ayın 13'üne kadar kaç oluyor? İşte yarın ikisi, 2'den 13'üne kadar Anadolu takımları için ciddi bir transfer hareketliliği kesinlikle göreceğiz bence. Bütün hani o tahta kapalı mahta kapalı işlerini falan kaldırma durumu olacak ve burada Eyüp'ün de hamle yapması lazım. Diğer tarafta Trabzonspor için şunu söyleyelim. Fatih Tekke, Şenol Güneş. Benim tercihim Fatih Tekke. Yabancı hoca geliyorsa yabancı hocayı da kesinlikle isterim. Hatta benim her takımımız için ilk talebim yabancı hoca olur. Ama Trabzon dinamikleri, Trabzon şehrinin farklılığı, hissiyat, ruh, şu bu devreye giriyorsa camianın evladı modeli falan abi Fatih Tekke. Şenol Hoca da olur. Bir kere Abdullah Avcı gitti abi. Hani herkes olur gibi geliyor insanın kafasına. Abdullah Avcı gitti çünkü. Ama Şenol Hoca'yı tercih edeceğime, ya kusura bakmasın da başkan da bence Fatih Tekke'nin doğru o isim olduğunu biliyor. Eğer Türk getirmek istiyorsanız Fatih Tekke sıradaki uçağa biner ve gelir abi. Hani gün, saat, o an sıradaki uçak, sıradaki otobüs, artık araba neyse herhangi bir taşıta biner ve gelir Fatih Tekke. Sözleşme süresi, para, hiçbir şey konuşmaz. Siz önüne bir sözleşme verin, bakmadan imza atar. Hani evlatlıksa, camianın evladıysa, şuysa buysa. Şenol Güneş para tartışıyorsa, Fatih Tekke tartışmıyorsa, camianın evladı modeline gidiyorsak camianın evladı hareketini Fatih Tekke yapıyor abi. Başkanın da bunu dikkatli incelemesi, bakması lazım. Ben yabancı hoca her zaman okeyim. Kim olduğu da önemli tabii. Ama Trabzonspor kadrosu kesinlikle ve kesinlikle eldeki malzemelerle beraber ciddi bir potansiyel barındırıyor. Bir kere daha ekliyorum. Sadece 2 maç oynadı Trabzonspor Lig'de ve dönüşte onların da artık baysız ama maalesef Avrupa'sız yoğun fikstürü başlayacak. Santrafor işi de çözüldüğüne göre artık Trabzonspor'da yalnızca yeni hocayı bekliyoruz diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.